Evet sevgili dostlar, efendim insan, gayb, alem, alemde bulunan bir varlık olarak insanın gayba dair düşüncesinde neler olacağı, nasıl yaklaşacağı, buna dair bir çerçeve çizdik kıymetli hocam. Bazı noktaları böyle vurguladık, belirginleştirdik. Şimdi bu gaybı bilmenin biraz istismarından tabirinize bahsetmemiz lazım. Yani gayb ulu orta bilinen, herkesin bilebileceği bir şey midir? Hani ben haber aldım, ondan sonra bana şöyle geldi ki, şöyle söylendi ki, böyle ki, ben görüşüyorum vesaire diye gündeme getirilen bazı bu işin yanlışları var. Bunlara da bir sorumluluk icabı değinilmesi lazım. Bu işin tavzihinin yapılması lazım. Başta Hazreti Peygamber bizim modelimizse onun şahsına vurulması lazım, test edilmesi lazım. Onu inşallah bu bölümde ele almaya çalışacağız. Şimdi hocam, Hazreti Peygamber gaybla, o gayba dair bilgiyi nasıl alırdı? Yani mesela kendi başına bazı şeyleri bilebilir miydi? Karşılaşır mıydı ondan sonra? Gaybi mucizeleri dediğimiz bir takım hallerden bahsediliyor. Bunları nasıl anlayacağız?
Eyvallah.
Ne bileyim ben Bizans'ın fethedileceğini mesela işte söylüyor, Roma'nın veya. Bu tür şeylere nasıl yaklaşacağız? Ve bu konudaki istismarların önünü <laughs> nasıl kesebiliriz? Yani yaklaşım farklılıkları, abartılar, ifratlar, tefritler nasıl bakacağız?
Eyvallah. Efendim istismar dediniz de hakikaten içimizi dağlayan bir istismar problemi var. Üstelik yani bazı alanlarda istismar olur. Bazı alanlarda istismar edenler efendim istismarcılıklarını gizleyemezler. Bunları da herkes görür ve istismarcı olarak damgalanırlar ve lokal bir sapma olarak kalır. Fakat bu alandaki istismar o kadar yayılmaya müheyya ve müsait ki hakikaten ben Allah Resulü'nün hatırasına bundan büyük efendim haksızlık olmayacağını düşünüyorum.
Saygısızlık değil mi?
Çünkü Efendimiz yaşıyor iken karşı çıktığı bir şeye, Efendimiz yaşamıyor iken Efendimiz adına efendim yapılması, yaygınlaştırılması ve sulandırılması aslında Allah Resulü'nün hatırasına sadece saygısızlık değil, aynı zamanda ona karşı işlenmiş bir cinayet olarak görüyor. Çünkü bir peygamberin misyonu kendisinden sonra bıraktığı mirasıdır.
Evet.
Risalet misyonu yaşıyor.
Resul Dar-ı Beka'ya göçtü ama Risalet yaşıyor.
Göçtü ama Risalet yaşıyor.
Ve ebedi risalet yaşayacak. Alemlere rahmet devam edecek.
Tabii.
Alemlere rahmetinin devam etmesi için alemlere rahmet olanın örnekliğinin devam etmesi lazım. Onun örnekliği nedir? Burada ona bakmak lazım. Onun örnekliği eğer doğru nakledilirse problem yok. O zaman örneklik dediğimiz şey zaten üretilebilir bir şey olduğu için örneklik, örneğin aslı bundan 1400 sene evvel yaşadı. Örneğin bugün bu çağda üretilen örnekleri ise, onu örnek alan örnekler ise onu örnek aldıkları kadar muhterem, onu örnek aldıkları kadar saygın, onu örnek aldıkları kadar el üstünde tutulurlar.
Evet.
Bunun için ne lazım? Örneğin ve örnekliğin bilinmesi lazım.
Bilinmesi lazım, iyi anlaşılması lazım.
Doğru bilinmesi lazım.
Tabii.
Evet. Ama örnek yanlış bilinirse, yanlış anlatılırsa,
Çarpıtılırsa,
örneğin sadece yanlış bilinmesi bilgi yanlışlığı olarak kalmıyor. İşte asıl üzücü, iç parçalayıcı taraf bu. Örnek yanlış bilinince bugün o örnek adına üretilen de yanlış oluyor.
evet.
O zaman problemin büyüğü buradan çıkıyor. Bu işte örnek diye tanıtılan aslında örnekle alakası yok. O zaman diyorsunuz ki ya bunu örnek olarak gösterdi, örnek olarak alıyor. Peygamberin varisi olarak görüyor. Peygamberlerin varisleri olarak gördüğü ve örnek aldığı bu insan, eğer bu insanı örnek alıyorsa bu adamın o zaman zihnindeki peygamber de peygamber değil. Peygamber tasavvuru doğru değil.
Evet.
Yamukluk da tasavvurda.
Tasavvurdan geliyor ve veraset ehli saydığı kişiyi de, varis saydığı kişiyi de çarpıtıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yamultuyor.
Dolayısıyla bu bazen de şuradan oluyor. Şimdi önce yanlış bir örneği seçiyor. Yanlış birini önder seçiyor. Yanlış birinin arkasına takılıyor.
Minareyi çalıyor.
<laughs> Güzel, güzel.
<laughs> Sonra kılıfı.
Minareyi çalıyor efendim. Bakıyorsunuz yanlış bir lokomotifin arkasına eklemlenmiş. Vagon olmuş efendim. Bu işte Mekke'ye gidiyor diye, Hicaz Demiryolu diye şey yapmış ama trenin yolu şeye doğru, Moskova'ya doğru veya Washington'a doğru veya Lüksemburg'a doğru gidiyor.
Moskova'ya gidiyor. Veya
Arkasına eklemlenmiş bizimkisi. Sorsan zaten hacca gidiyorum diyor efendim. O kadar da emin ki ihramını falan da sırtına giymiş yani.
tabii.
Görenlere de lebbeyk Allahümme lebbeyk diyor. Fakat efendim biri yönleri bilen biri, kendisi yönleri de bilmiyor. Coğrafyayı da bilmiyor. Daha önce gitmemiş, görmemiş.
Oysa ki yol üstünde geçiyor işte. Bakıyorsun Edirne'yi geçiyor, bakıyorsun Bükreş'i geçiyor, bakıyorsun Plovdiv'i, Filibe'yi geçiyor vesaire. Ya sen
Vagonda sağına soluna da bakmıyor hocam.
tabii ki zaten derdi yok.
Gözlerini kapatıyor, devam.
Bizimkinin arkasına iliştik.
Evet.
Bu nereye götürürse oraya eyvallah.
Eyvallah.
Eyvallah. Anlatabiliyor muyum?
Tabii tabii tabii.
Şimdi böyle bir hal. Daha önce gitmiş gelmiş, yolu bilen, hali bilen, yönü bilen, doğruyu bilenler, ya sen nereye gidiyorsun? Hacca gidiyorum. Bu tren şeye gidiyor.
Filibe'yi geçtik.
Eyvallah efendim.
<laughs>
Yani Bükreş'i geçtim, Filibe'ye geçtim. Biraz sonra Sırbistan'a gireceğim.
Sırbistan'a gideceksin.
Ya ben hacca gidiyorum.
Hacca gidiyor.
Ben üçü beşi bilmem. Yani ya sevdim Ali kar zarar.
Kondüktörün var mı bildiği?
Bektaşi'nin hesabı. <laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Dolayısıyla burada olduğu gibi böyle minareyi çalmış, ondan sonra da kılıfını hazırlıyor. Nasıl oluyor? Bu örnekse ben bunu da örnek saydımsa, sanmışsam o zaman peygamber de böyledir.
Saymışsam. Tabii. Hatta peygamberin hayatından da siyerden filan malzemeler de topluyor.
Tabii.
Buna uygun çarpıtarak.
Zaten eğer
Zihin malzeme topluyor.
siz bir şeye ön yargı beslerseniz, ön yargı olarak ön bilgi değil de ön yargıyla hareket ederseniz, yargınızı doğrulayacak bilgiyi bulmakta hiçbir zaman zorluk çekmezsiniz. Yani şu darı dünyada herkesin kullanacağı bir bilgi var.
Evet.
En efendim dürüstünden en sapığına varana kadar istesin yeter ki kullanamayacağı şey yok. Kullanacağı bir bilgi var. Hatta bu bilgiyi ayetin içinden bile bulabilir.
Bulup çıkarabilir. Tabii malzeme bulur.
Çünkü takla attırdıktan sonra, kitabına uydurduktan sonra, kitaba uymadıktan sonra yani yapamayacağınız şey yok. Onun için bu kadar uydurma rivayet edebiyatı nereden çıktı? Dolayısıyla bakın bu insanlar aslında ortaya önce bir yol koydular, sonra o yola kılıf buldular.
Kılıf buldular. Aynen.
Evet, önce bir efendim menzil koydular ortaya, ondan sonra o menzile varan bir rota çizdiler.
Evet.
Önce kendi düşüncelerini esas olarak aldılar, sonra o düşünceye kılıf buldular. Önce minareyi çaldılar, sonra kılıf buldular.
Kılıf uydurdular. Aynen öyle.
Eyvallah.
Doğru.
Yani burada da böyle. Onun için bugün istismar deyince hakikaten kulağıma öyle şeyler geliyor ki, işte benim büyüğüm diyor, gaybi bir meseleye giriyor, bakıyorsunuz. İşte her gün Allah Resulü ile görüşüyor diyor efendim.
Evet.
O kadar da emin söylüyor ki bunu. Bakıyorsunuz ama orada kalmıyor bu. Bu orada kalsa yani bu insan bir kere artık bilgi uğruna ter dökmekten vazgeçiyor.
Hocam cehaletimi bağışlayın.
Estağfurullah.
Hazreti Peygamberle görüşmek mümkün müdür?
Hazreti Peygamberle eğer onu sağlığında görmediyse bir insan, Vefatından sonra gördüğünü söylemesi en azından yalanın yarısıdır. Niye? Rüyasında gördüğünün Hazreti Peygamber olup olmadığını test edebilmesi için Hazreti Peygamber'i gerçekte ya kendisinin görmesi ya da gören biriyle görüşmesi lazım ki.